Değerli meslektaşlarımız, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş adli yılını yargı sistemimizin ve avukatlık mesleğimizin, mesleğimizin sorunlarını dile getirmek zorunda kalarak değil, yurttaşların adalet sağlanacağına güven duyabilecekleri bir hukuk sisteminin unsurlarını hep birlikte inşa edebilmenin heyecanıyla karşılamak istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki sosyal kurumların birinci erdemi olan adalet beklentisine cevap vermek hepimizin sorumluluğudur. Türkiye Barolar Birliği ve barolar olarak bugüne kadar bir yandan mesleğimizin arın, ağır sorunlarına çözüm aramak için mücadele ederken, öte yandan insan hakkı ihlallerine karşı onurlu yaşam hakkından, olağanüstü mahkemelere karşı bağımsız mahkemelerden, keyfiliğe karşı liyakatten, cezasızlığa karşı kanun önünde eşitlikten, darbe ve darbe girişimlerine karşı demokrasiden, şiddete karşı mağdurdan, baskı ve engellemelere karşı özgürlükten yana olduk. Demokrasinin en önemli unsuru olarak seçmenin iradesine saygı duyulmasını, hukukun üstünlüğünü, yargı bağımsızlığını, anayasal düzenin de bir gereği olarak A Y M kararlarının kararlarına uygun hareket edilmesini savunduk. Nereden geldiğine bakmaksızın her türlü terör eyleminin ve insanlığa karşı işlenen tüm suçların karşısında yer alırken gücümüzü hukuktan aldık. Hiçbir mağdurun kimliğini sorgulamadık ve adalet arayan her yurttaşımızın ve gerektiğinde uluslararası arenada mazlum halkların sesi olduk. Ortak dilimiz olan hukuk sayesinde evrensel değerlere aynı hassasiyetle bölünmeden, parçalanmadan sahip çıktık. Hukuk adalete yönelmiş bir toplumsal yaşam düzenidir. Dolayısıyla talebimiz topyekün adalettir. Bunu sağlamanın ödülü ise toplumda adalete olan güven duygusunun artması, yurttaşlık bilincinin yerleşmesi, suçun azalması, toplumsal barışın ve refahın yükselmesidir. Adaletin sağlanması için adil yargılanma, adil yargılanma içinse bağımsız yargı ve etkili kullanılabilecek bir savunma hakkı şarttır. Savunma ayağı eksik ve güçsüz bırakılarak adalet tesis edilemez. Savunma hakkının temsilcisi olan avukatlık mesleğinin sorunları çözülmeden yurttaşların adalet talebine karşılık verebilmek mümkün değildir. Önemli ve altını çizerek ifade etmek isteriz ki, diploma makinesi haline gelen hukuk fakültelerine önlem alınmadan, stajyer avukatların hakim savcı yardımcıları gibi devletten ücret alarak staj sürelerini verimli geçirmeleri sağlanmadan, önleyici avukatlık modelinin geliştirilerek meslek alanlarının genişletilerek yasal düzenleme yapılmadan, kamu avukatlarının özlük hakları mesleğin onuruna uygun olarak düzenlenmeden, Bağlı çalışan avukatların hakları bakımından düzenlemeler yapılmadan, C M K ücret tarifesi mesleğin onuruna uygun şekilde belirlenmeden, yargı faaliyetlerinde K D V oranı düşürülmeden, C M K ve adli yardım sisteminde ise tamamen kaldırılmadan, avukatların diğer yargı görevlileriyle emeklilikte yaşadığı ağır eşitsizlik ortadan kaldırılmadan, avukata dönük şiddet vakalarının önlenebilmesi ve caydırıcılık bakımından yasal düzenlemeler yapılmadan savunma hakkının etkin ve kullan-, etkin kullanımından ve adil yargılamadan bahsedilemez. Yargı sistemimizin sorunları karşısında yeni adli yılda da yurttaşların adil yargılama hakkının bir parçası olan mesleğimizin sorunlarının çözümü için mücadele ederken adalete yönelmiş toplumsal yaşama düzenine, toplumsal yaşama düzeni olarak hukuku, hukukun üstünlüğünü, insan ve hak özgürlüklerini savunmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hepimizin adli yılı hayırlı uğurlu olsun.